Gene sesler geliyor. Poppy Playtime'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle, bugün sizlerle, bugün sizlerle <laughs> amına koyayım. Neyse, oyuna devam ediyoruz işte. En son nerede kalmışız? Burada kalmışız. Ya kardeşim, ilk bölümü izleyenlere söylüyorum. Orada ben yorumda ne dedim? E, ne demiştim? Ya bak, ben burada demişim ki videonun içinde korkunç bir detay var. Ben de render aldıktan sonra fark ettim. Bulan yazsın, sabitleyeceğim. Ya yüz elli kişiden bir kişi de bulamadım amına koyayım yani. Bunun sonucunda demek ki neymiş? Siz videoları sonuna kadar izlemiyorsunuz. Sizin ben...
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Şimdi ben o korkunç bölümü söylüyorum. Neredeydi o amına koyayım? Heh. Şurada geldik. Biz elimizi bastık ya buraya. Elimizi bastıktan sonra şunu görüyorsunuz değil mi? Şu mavi papiyi görüyorsunuz. Papi bu. Herhalde o yani. Ben de tam bilmiyorum da. Şimdi bak, bunu gördünüz ya. Biraz geçiyoruz geçiyoruz. Elektrikleri falan hallediyoruz. Elektrikleri yaktıktan sonra tekrar dışarı çıkarken bakıyoruz ki gördünüz değil mi? Bak bak. Aha. Nerede lan bu amına kodumun oyuncağı? Burada Burada vardı hayvan gibi, artık yok. Ya bunu bulamadınız ya, sizin ben amınıza koyayım. Ben de sonradan fark ettim. Ben de oyunda fark etseydim altımıza sıçmıştık. Ama işte fark etmedik Allah'tan. Allah büyüktür. Şimdi en son nerede kalmıştım? Ha, burada bir şeyler yapacaktık. E, yukarı yukarı tırmanıyorduk. E, yine bir elektrik bağlantısı yapacaktık da. Vur amına koyayım. Lan bir yanda da düşmeyek. Ona bağlayacak mıydık acaba? Yoksa şuradan şuraya atlayacağız mı? Buna bağladım. Aa bak, yetişmiyor. Şu, aha şurada şey var. Şunu gel oğlum. Seni şöyle yapsak. Seni de böyle yapsak. Yetişir mi? Yetişmez. Şunu itemiyoruz mu? İt, itemiyoruz. Ee, o zaman şöyle lan, şöyle yapalım kardeşim. Ver elimi. Gidelim şunu da açalım. Buraya bağlayacağız. E, orayı bağlarken bura
Zeit, dass sich was dreht.
Vurdum. Al, kırmızıyla vurayım bu sefer. Geldim böyle. Şunu sapladım. Buraya döndüm. Bununla buna. Lan. Hay amına koyayım. Ha şöyle yapsak. Seni de şuradan alıp, seni de buradan alıp. Gel oğlum. Vurdursak şöyle. Ananı sikeyim. Ee, çalış. Ananı sikeyim. Ah. <laughs> Amına koyayım. Altıma sıçtım orospu çocuğu, öyle şey yapılır mı ya? Amına koyayım ha, altıma sıçtım ya. Huh. Bir de şimdi e, şu kulaklıkta her şey son ses ya. Amına koyayım, direkt oyunu full duyduğum için korkmam da o kadar normal amına koyayım. Ses bir anda geliyor, ürperir amına koyayım insan. Da ben buradan sonra ne yapacağım? Burada çalışıyor. Buraya girilmez diyor. Gireceğiz herhalde yine. Amına koyayım bak bu sefer. Bak sesler durdu. Aha. Şunu da aç. Bunu da aç. Oyuncaklar gidiyor oradan. Biz nereden gideceğiz? Ne oldu lan? Ha burada oyuncak. Bu bir anda canlanıp önümüze çıkarsa yarrağı yeriz amına koyayım. Oradan geldi. Dur. Ananı sikeyim. Oradan geçti. Huh.
Aha, birleşti. Öyle geliyor. Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık Bebek. Ha, ben burayı açacağım. Nasıl açacağım? Ananı sikeyim, oyuncağı aldım lan. Oyuncağı aldık. Oyuncağı aldım ee. Şöyle bir baktığım zaman şuraya bir yere gitmemiz lazım. Trene binemiyoruz. Oğlum nedense çok zor oluyor bu çözmek bunları ya. Şuradan çıkacağız mı amına koyayım? Şurada bir kapım falan mı var? Şuraya mı koyayım dedi acaba? Ananız. Ha. Ya oynuyoruz bu oyunu amına koyayım ya. Gene sesler geliyor. Sikeyim ben senin. Amına koyayım, gelme gelme. Amına siktiğimin çocuğu, gelme. Açıl açıl ananı sikeyim, açıl. Az siktir. E şimdi saçmalık değil mi amına koyayım? Yer açıyorsun, o geliyor. Ha, bir yerden kaçacağız. Aç şurayı. Geliyor, aç ananı sikim. Bak. Bir an geldi ya. Amına koyduğumun çocuğu. Ben nereden çıkabilirim? Ha, şuradan kaçacakmışım. Desene at yarrağı desene. Az siktir, az siktir. O buradan kaçtık kaçtık. Ananı sikeyim, burada da var. Önüme çıkmasın. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Ya yavşağın çocuğu bir anda çıkılır mı öyle amına koyayım ya. Ondan kaçıyoruz, ona geliyor amına. Ay, lan gene korktum amına. Gene korktum amına koyayım. İyi de orada ben göt korkusundan göremiyorum ki amına koyayım. Nereden nereye gideceğim bak. Orada geliyor bak. Aa! Orospu çocuğu. Geliyor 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 buradan. Aa, bak bak oradan geliyor. Ha, arkamda arkamda. Koş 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 koş. Lan, lan.
Yürümedi amına koyayım ya. <laughs> Oğlum ben bunu nasıl geçeceğim amına koyayım? Ben bunu geçemem ki amına. Gel gel orospu çocuğu gel. Oğlum kulaklığı da kıssam mı ne yapsam amına koyayım. Buradan sola dönüyorum. Sağ yapıyorum. Sağdan lan amına koyayım, kulaklıkta da öyle bir ses geliyor ki. Ananı siktiğimin çocuğu. Ananı sikerim, gelme. Gelme amına koyarım, gelme. Allah! Allah! La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'ım ya Rabbim yardım et ya Rabbi. Bismillah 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 bismillah. Ananı sikeyim nereden? Ananı sikeyim nereden? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Geldi geldi, yürü yürü. Yürü sene. Yürü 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 amına koyayım. Amına koyayım, nereden gideceğim? Gelme, arkama baksam mı lan bir anda? Aa! Aa! Oy geberdim amına koyayım ya. Lan it oğlu it ya. Oğlum tamam, oraya kadar da gittik, oraya kadar da gittik de oradan nereye gideceğim amına koyayım? Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Map'i böyle mi ezberleyeceğiz amına koyayım? Ezile ezile mi ezberleyeceğiz yani? Ananı sikeyim! Lan! Yolu şaşırdım amına. Yolu şaşırdım amına koyayım. Allah! Atlayamıyoruz. Ananı sikeyim, oradan atlayamıyormuşuz. Map'e bakmam lazım. Hop uçtu. Oğlum bir yandan da kasıyor. Kasıyor bir yandan da. Bir yandan da kasıyor. Bur İşte burada burada öldük değil mi biz? Buradan nereden? Nereden? Amına koyayım, nereden çıkacağım? Nereden? Lan çıkamıyorum. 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 Ananı! Aa! Eğil! Ah! Ha! Oldu. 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 Koş oğlum. Aa! Sikeyim, ne oldu? Bir an kapandı. Bir yer kapandı. Nerede? Nereden? Aa! Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Yürü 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 lan, koş koş koş. Amını sikeyim, koş. Am geçemiyoruz ki, sığmıyoruz ki. Ananı sikeyim. Allah. Atla atla, geber, öl geber daha iyi amına koyayım.
Ya get up get up da amına ebemiz sikildi amına koyayım. Get up ne? Şimdi bak sıfırdan bir şeyden başlatma. Buradan başlatma işte. Amına koyayım. O kadar ben bölüm geçtim ya. O kadar bölüm geçtik. Yarrağı git, çöpe gitti amına. Amına koyayım ya. O küçük gelen çocuğu mu oluyor? Ananı sikim buradan. La orayı da hep karıştırıyorum ha. Gel gel orospu evladı gel. Amına koyayım. Bak buradan sonrasını unuttum. Ne yapıyorduk amına koyayım ya. Allah la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Buradan geçtik. Buradan geçtim. Tamam biraz daha sakin olacağım. Allah! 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 Nereden? Sağ sol! Git! Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikim. Ha. Yürü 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 yürü. Oğlum öyle de hızlı geliyor da o kadar da hızlı gelmiyormuş be. Buradan hemen onu çek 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 çek. Ne yapacağım, ne yapacağım? Amına koyayım. Ne yapacağım? Ha! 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 Bir şey yaptık. Öldü herhalde lan o. Lan öldürmeseydik keşke lan. Oğlum onun da bir canı vardı amına koyayım. Şimdi biraz sakin olalım. Şu çıkış herhalde, çıkışa gidek, siktir olup gidek buradan çıkıştan değil mi? Siktir olup gidelim amına koyayım. Bu ne? Kaset var, kaseti alak. Stop. Dön geri. Tehlikeli. Amına koyayım. Çıkış. Çıkışı da gösterseydin amına. Böyle böyle bir yapı mı olur amına koyayım? Aç kapıyı. Aha, ev gibi bir yer. Güzel. Şükürler olsun bir ev gibi. Ev gibi bir yere geldik. Bak rahatlattın. Bir anda bir şey gelirse yarrağı yeriz. Orada bir şey var. Bir şeyler oynuyor.
Ha böyle rahat rahatla sıra öyle bir şey işte. Lan lan Poppy, ne yapıyorsun amına koyayım? Yatağına niye yatmadım? Oğlum biz bunu canlandırırsak yarra yeriz bu arada amına. Neyse aç aç. Açıl. Bana bir sikeyim.
You opened my case.
Evet. Evet açtım. Evet. Chapter birin amına koyduk. Poppy yoksa o mavi canavarı mı sikecekti acaba? Onu da merak ettim de. Neyse Chapter ikiyi bir sonraki bölüm arkadaşlar. Bu bölüm bence bayağı bir altımıza sıçtık. E, amına koyayım kalpten gidecektik lan. Üf, neyse bu bölüm bu kadar yeter. Ebemiz sikildi amına koyayım. Aşağıdan abone olun. Bak videoları da sonuna kadar izleyin, sikerim vallahi. Ya sikmem de işte lafın gelişi. Neyse hadi eyvallah, görüşürük.